Arkası yarın.
Bizim Aile. Yazan Yaşar Koca. Yöneten Nisan Kumru.
kırk sekizinci Bölüm. Dünyanın en zengin ailesi.
Tahsin, şu elektrikli süpürgeyi kaç zamandır almak istiyorum. Şu süpürge hem yıkama yapıyor hem de kurutuyor. Hem de kıyıyı köşeyi bir güzel temizliyor.
Şerife, şimdi biz bu süpürgeyi senin kumbarandan çıkan paralarla satın aldık, öyle mi?
Niçin bu kadar şaşırıyorsun ki?
Hani azuz para vermedik de onun için böyle söylüyorum.
Ee, atalarımız ne demiş? Damlaya damlaya göl olur demiş ya. Yeter ki biz tasarruflu olalım, kanaat etmesini bilelim. Dünyada darda kalmayız evelallah. Aksi halde borç yükünden belimizi doğrultamayız.
Hanım, sen borç yükü deyince bak benim aklıma ne geldi.
Ne geldi?
Şu çay bahçesine oturalım mı biraz?
Ha, tamam, sen sohbete çay eşliğinde devam edelim demek istiyorsun.
Anlayışlı insanın hali de başka oluyor canım. <laughs> Ah, işte çaylarımız da geldi.
Anlat bakalım, az önce senin aklına ne geldi?
Borç yiğidin kamçısıdır diyerek fazla açılıp da çok borçlanan insanların durumu geldi.
Ne varmış o insanların durumunda? Hem borç yiyen kesesinden yer.
Ne olacağı mı var hanım? Borcumuzun miktarı ve geri ödeme süresi ne olursa olsun sonunda onu ödeyecek olan yine biz değil miyiz? Eğer bu şekilde yapmayıp da kendi borcumuzu bir başkasına ödetirsek vebale girmiş olmaz mıyız?
Oluruz tabii. Ha, sen başkasını kefil olarak gösteren ve borcuna sadık olmayan kişilerden bahsediyorsun.
Evet ya, onlardan bahsediyorum. Bir de borçlanmazsan bir şey sahibi olamazsın diyenler yok mu? İşte öyle söyleyenlere de içten içe kızıyorum doğrusu.
Niye ki?
Çünkü böyle kimseler çevresindeki insanları ciddi bir borç yükünün altına sokuyorlar. Ayrıca bazıları borç aldıkları kaynağın helal mi, haram mı olduğuna bile bakmıyor maalesef.
Tahsin, borçlanmak sadece geri vermek üzere alınan para veya altın gibi değerli madenleri ödünç almak mıdır?
Efendim, elbette borçlanmak bundan daha fazlasıdır.
Mesela?
Mesela bize iyiliği dokunan birine gönül borcumuz vardır. Aynı zamanda bu borç vefanın da bir gereğidir.
Şimdi benim aklıma ne geldi?
Ne geldi?
En iyisi üzerimizde kul hakkı yani borcu olmadan Yüce Allah'ın huzuruna varmaktır.
Sen meselenin özünü ve hakikatini söyledin hanım.
Elimizdekine kanaat edelim.
Ve gücümüz nispetinde üç beş kuruşu da kenara atalım. Böylelikle kimseye muhtaç olmayız evelallah.
Bir çay daha söyleyeyim mi?
Ay yok sağ olasın, kalkalım artık.
Buraya bakabilir misiniz? Bir taksi çağırayım mı?
Hayır hayır çağırma Tahsin, yürüyelim azıcık. Ayaklarımız açılsın biraz.
Bak, şurada pamuk şekeri satıyorlar. He? Seversin sen.
Ne o bey? Çocuk gibi pamuk şekeri mi yiyeceğiz?
<laughs> Hey ya, o pamuk şekerlerle çocukluğumuza geri döneceğiz. Ellerimiz, yüzümüz yapış yapış olacak.
Ay Tahsin, hiç büyümeyecek misin sen?
Selamun aleyküm kardeşim. Bize oradan iki pamuk şekeri verir misin?
Şuradaki ağacın gölgesine geçelim. Şimdi gezerek yiyemem ben bunu. Aa, şu kaldırımda elinde asayla yürüyen şey değil mi?
Hangi kaldırımda?
İşte canım şuradaki kaldırımda.
Ha, o mu? Bizim Kazım, mahallemizin emaneti.
Aa, yürürken bir şeyler söylüyor sanki.
Biraz daha yaklaşsın hele, o zaman ne söylediğini rahatlıkla anlarız.
Bir acayip derde düştüm. Herkes gider kârına. Bugün buldum, bugün yerim. Hak kerimdir yarına. Zerrece tamahım yoktur şu dünyanın varına. Rızkımı veren hüdadır. Kula minnet eylemem.
Ay sen de duydun değil mi? Kazım bile kimseye borçlu olmadan yaşamak istiyor.
Ben deli değilim. Ben deli değilim. Gidin.
Bak, bir de şunun arkasından kendini bilmez birkaç kişi nasıl da bağırıyor.
Kimin deli, kiminse veli olduğunu en iyi Yüce Allah bilir.
Oo, annemle babam da buradaymış.
İşte bizim evin çılgını da geldi.
A, hayırdır oğlum, sen buralarda ne yapıyorsun?
Babaannemin sade lokumu bitmiş de.
Allah Allah, o lokumları kim bitirdi acaba?
Ah, bakıyorum da pamuk şeker almışsınız. Hem de en sevdiğimden.
Oğlum, sana da alırdım ama baksana seyyar satıcı gitmiş.
Önemli değil baba. Paylaşırız.
İyidir, hoştur da benim oğlum biraz...
Anne ya.
Sıkışınca hemen anne ya. Sanki sen söylemesen pamuk şekerden vermeyeceğiz. Al bakalım şuradan biraz göz hakkı.
Tamam anne. Ee, biraz şunun ucundan. Biraz da babamın elindeki pamuk şekerden alayım. Bir, birazcık daha şundan.
Ne birazı oğlum, çubuğun üstünde pamuk şeker bırakmadın ki. <laughs>
<laughs>
Bizim Aile. Yazan Yaşar Koca. Yöneten Nisan Kumru.